27 36.
Bu ne abi? Benim şifrem bu.
Hayırdır kardeşim, dolandırıcı mısınız siz ya?
Neyin güvenliği abi?
İyi misin dostum? Polis çağıracağım ha.
Efendim, evet. Sisteme giriş yaptım ben, hackledim her şeyi. Ya sıkıntı yok, zaten son işlem yapanın üstüne kalacak bu.
Ne işlemi?
Ha?
Son işlemi ben yaptım usta.
Hackledik de.
Neyi?
Ben sizi arayacağım efendim. Hemen arayacağım, tamam. Kanka şimdi biz dolandırıcıyız da biz sisteme ekledik. Şimdi burada son işlem yapan kişinin adına kalacak. Vallahi böyle geçiniyoruz biz. Kusura bakma ya.
Hayırdır kardeşim, dolandırıcı mısınız siz ya?
Evet dolandırıcıyım ama namusumla ve şerefimle vallahi billahi.
Abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi ya?
Ya kendime bakıyorum vallahi.
Bana tutarak mı kendine bakıyorsun abi?
Vallahi kendime bakıyorum.
Ya yürü git abi ya.
Vallahi hadi hadi hızlı ol.
Bu ne abi? Benim şifrem bu.
Güvenlik için yaptım.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet huzurluyuz.
Sen daha güvende hisset diye yaptım vallahi billahi.
Vermiyorum bunu.
Tamam şeyimi ver, tabletimi ver.
Ya niye yapıyorsun? Dur bekle sen bir. Bekle, kimliğin falan var mı senin?
Ben yok, kimlik yok. Senin güvenliğin için yapıyorum.
Allah Allah.
Evet. Yok ya. Bak anlamıyorsun cidden bak, takla attırmaktan ciğerim şey oldu. Kartlar böyle takla takla takla. Sen en son sen mi işlem yaptın?
Evet.
Tamam biz şey yapalım, gel. Gel. Gel şimdi. Gir bir daha. Gir. Gir. Tamam gir şimdi tekrar şifreni. Tamam. İşlem yapmadan çıkar.
Geri iptale basıyorum.
İptale bas. İptale bas. Senden bir öncekine kalacak. Senden bir öncekine kalacak bu şekilde. Senin için bir sıkıntı var mı?
Baba çok saçma senin dediğin bir şey ya. İyi misin sen ya?
Ya ama kanka ben ne yapayım, ben başka türlü geçinemiyorum. Bu takla attırmaktan ciğerim soldu ya kartları.
Ne yapacağım, benden mi kazanacaksın? Hayırdır amına?
Senden değil. Sen artık son işlem yapan değil. Sen iptal ettin.
Öyle iş mi olur kardeşim? En son işlemi ben yaptım. Benden sonra kimse gelmedi ki zaten.
İptal ettin. Bir daha soktun, iptal ettin. Senden sonrakini aktardı. Bizim sistemimiz bu şekilde çalışıyor.
İyi misin dostum? Polis çağıracağım ha.
155'i ararım. Yok polis çağırma. Tamam.
Bak polis çağıracağım.
Vallahi vallahi tam ben iptal ediyorum. Vallahi siliyorum.
Gir iptal et.
Bir yerini sileceğim ben. Vallahi iptal ediyorum. Vallahi.
Ya senin yaptığın işlem mi olur kardeşim? Sen gitsene ya. İyi misiniz ya?
Neyin güvenliği abi?
Ya senin vallahi senin güvenliğin için yapıyorum. Ver tamam gidin.
Ya bak kıracağım şimdi, hadi gözünü seveyim al git abi ya.
Tamam. Tamam.
Uğraşma ya.
Tamam.
İşlem yapacağım bak, gelme yaklaş.
Tamam.
Tamam.
Abi hoş geldin. Garanti mi? Akbank mı?
Garanti.
Garanti mi? Hemen şöyle vereyim size. Şöyle bir çikolata da ikram edeyim.
Ha?
Şöyle hemen. Şöyle. Buyurun. Buyurun buyurun. Memnun kaldınız mı hizmetimizden?
Kaldın da sen burada ne işin var senin?
Ben çikolata verdim işte size, kolonya molonya temizliğini yaptım. Hisse aldım buradan.
Aa, hisse aldın.
Hisse aldım evet.
Güzel, on numara.
Bir de şöyle küçük bir sakal atarsanız ufağından temizlik yaptım ya.
İyi atayım. Al. <laughs>
Bu çok fazla.
Kalsın, bir şey olmaz, kalsın.
Vallahi billahi çok fazla.
Su bile alamazsın burada.
<laughs> Gel gel kral, kamera şakası yapıyorsun sana. Gel gel. Gel gel. Kameramız şurada. <laughs> Bir el sallayalım. Yayınlayabilir miyiz? Sıkıntı var mı?
Tabii tabii yayınlayabilirsin.
Sıkıntı yok değil mi?
Eyvallah, yok.
Eyvallah.
Eyvallah.
Parayı da vereyim, kusura bakmayın. <laughs> Eyvallah. 27 36.
Benim şifrem abi taşın.
<laughs> Ben de kamera şakası yapıyoruz vallahi, kusura bakma. <laughs> Vallahi kamera şakası yapıyoruz. Gel işlemini hallet. Hakkını evet yayınlayabilir miyiz? Sıkıntı var mı?
Yayınlayın abi.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok abi.
<laughs> Bir el sallayalım. Çok teşekkürler, kusura bakma kardeşim, işlemini yap. Çok teşekkürler, kusura bakma. Bak kanka, kameramız da şurada. Bir el sallayalım.